Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzun konusu, bugün yaptığımız çekilişin sonuçlarını açıklayacağız. Canlı yayında çektik biz bunu. Hep beraber canlı yayında çektik. Daha sonrasında birinci ve ikinci olarak çektik. İlk çıkan arkadaşımız Instagram ya da WhatsApp üzerinden bize ulaşırsa hesabını sorunsuz şekilde alacaktır. Ama boş bir mail ayarlasın. Yani çünkü maili biraz değişik bir mail. O yüzden kaybeder vesaire olmasın diye, kaybetmesin diye boş bir mail ayarlasın. Bana Instagram ya da WhatsApp üzerinden ulaşsın. Çektiğimiz görüntüleri de videonun sonuna koyacağım. Şimdi dostlar bir iki bilgilendirmem var. Buraları dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi çekiliş bildiğiniz üzere bir kişiye çıkıyor. Biz de yani çıkmayan arkadaşlarımız üzüldüğü için ya da şey yaptığı için üzüldü vesaire olmasın diye yeniden çekiliş yapmaya karar verdim. Şimdi büyük bir video üzerine çalışıyorum. Detaylı ruh videosu. Biraz uzun bir video olacak. Yani yarım saatlik 40 dakikalık bir video olacak. Daha sonrasında bu videonun içine iki çekiliş daha koymayı planlıyorum. Yani takipte kalın. Videoyu ne zaman atarım emin değilim. Yani size nasıl daha iyi içerik çıkarım, bunların şeyini kovalıyorum. Yani bunları yapmaya çalışıyorum. Detaylı ruh videosunun içine bir başlangıç hesabı ya da enerji paketi çekilişi koymayı planlıyorum. Tam ne yapacağımdan henüz karar vermedim. Henüz emin değilim. Bugün ayın 13'ü. 13'ü cumartesi günü. Yani videoyu ne zaman atarım? Ayın 20'sinde, 21'inde falan atarım. 20, 21. Yani bu civarlarda geldiğiniz zaman ki kanalın içeriklerini takip edin. Kanalda sizin faydanız olacak içerik neredeyse yok. Çekiliş videoları hariç. Ya onlar da tuzu biberi işte içeriklerimizin. Bunları takip edin. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu çektiğimiz çekiliş videoları videonun sonuna koyacağım. Birinci ve ikinci arkadaşımız ne olur olmaz diye yedek olan arkadaşımız da bize ulaşsın. Bugünlük benden bu kadar. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz. 3, 2, 1.
Kim geldi? Fatma Ergül. Bana ulaşsın. Çekilişin kazananı Fatma Ergül 9209. Kimse bu tanımıyorum. Grupta varsa şu anda yazabilir. Bana ulaşsın. Instagram'dan ulaşabilir. WhatsApp'tan ulaşabilir. Hiç fark etmez. Kesinlikle dönüş sağlayacağım zaten. Bu kadar. Gelsin hesabını alsın. O yüzden gelelim buraya. Çekelim. Çekiyorum. Çektim. Bu da yedek. Kim bu? Abdullah Güzel. Abdullah Güzel de yedek. O da bana yazsın. Eğer şey gelmezse, hesabın çıkan kişi bana gelmezse, ulaşmazsa Abdullah'a vereceğiz hesabı.